4 Temmuz 2021 star.com.tr. Resul Tosun, Paşinyan, Miçotakis ve Netanyahu bile Türkiye'ye bu kadar saldırmadı. Katar'ın nüfusuna bakarsanız 3 milyona yakın olduğu görülür. Fakat bu sayının büyük çoğunluğu Katar vatandaşı olmayan Katar'da çalışan yabancılardır. Katar'ın gerçek nüfusu 300 bin civarındadır. Bütün vatandaşlar 300 bin. Bizim bazı üniversitelerimizdeki öğrenci sayısı Katarlılardan daha fazladır. Katar'da sadece bir üniversite var. Öğrenci sayısı %64'ü bayan, tamamı 19 bin. Katar ordusunun asker sayısı sadece 11.800 kişi. Türkiye-Katar arasında yapılan protokol gereği Katar ordusu adına Türkiye'de öğrenim görecek olan resmi ve sivil tıp öğrenci sayısı iki elin parmakları kadar bile değil. Durum böyleyken tam öğrencilerimiz üniversite sınavına girmeden bir gün önce Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız bir şekilde tıp, diş hekimliği ve eczacılık eğitimi alacaklar haberi yayınlanır ve ana muhalefet lideri de bu haberi etiketleyerek kendi gencine bu kadar sevgisiz, bu kadar saygısız bir iktidar işte. Hiç mi utanmıyorsunuz bunları yaparken ey AK Parti? Aranızdan biri çıkıp da bu adaletsizliktir diyemedi mi? Bizim çocuklar o okullara girebilmek için bütün gençliklerini heba ediyorlar yazarsa bunun adı ne olur? Hadi diyelim ki ana muhalefet lideri o haberi doğru zannedip böyle bir tweet attı. Peki o haberi yayınlayan kaynaklar yayınladıkları haberin yanlış olduğunu itiraf edip özür diledikten sonra, kaldı ki sınav bittikten 2 saat sonra yapılan özrün hiçbir anlamı yoktur çünkü yapacağı yıkımı yapmıştır. Ana muhalefet liderinin de özür dilemesi gerekmez miydi? Özür dileseydi büyüyecek ve takdir edilecekti. Sorumluluk haber yapanlarda kalacaktı. Ama ana muhalefet lideri özür dilemek bir yana o tweet'i silmediği gibi bu yalan haber üzerinden iktidara saldırmaya devam etti. İktidarın Türkiye'yi Kataristan'a çevirdiğini söyleyerek verdi veriştirdi. Sanki Katar Türkiye'yi parsel parsel satın almış gibi toplumu tahrik etmeyi sürdürdü. Yabancı yatırıma karşı desen Katar Türkiye'ye yardım yapanların 17. sırasında. 1. sırada Hollanda var. Ayrıca Katar'ın diğer ülkelere yaptığı yatırımın yanında Türkiye'ye yaptığı yatırımın sözü bile olmaz. Katar ABD'ye 30 milyar dolarlık yatırım yapmış, İngiltere'ye 40 milyar dolarlık, Fransa'ya 30 milyar dolarlık, Almanya'ya 25 milyar dolarlık yatırım yapmış. Mercedes'e, Siemens'e, Volkswagen'e ortak İngiliz gazının %67 hissesi Katar'ın. Katar'ın Türkiye'ye yaptığı yatırımın tamamı ise 1.6 milyar dolar. Hepsi o kadar. Peki ana muhalefet liderinin Katar alerjisi nereden geliyor? Onu kasetle genel başkan yapıp kumandasını elinde tutanlardan geliyor. Değirmenine böylesine su taşıyan ana muhalefet lideri varken ABD'deki FETÖ ortaklığı Türkiye Demokrasi Projesi hiç boş durur mu? Cumhurbaşkanına zorba diyen, diktatör diyen, Diktatör bozuntusu diyen, firavun diyen ana muhalefet lideri son grup konuşmasında kendi ülkesini kara para aklayan, uyuşturucu ticareti yapan, hatta kadın ticareti yapan devlet olarak dünyaya şikayet etme bedbahlığını da gösterdi maalesef. İnanın Paşinyan, Miçotakis ve Netanyahu Türkiye'ye bu kadar insafsızca saldırmadı.